Ne kadar borcum?
Böylesine gelmedin hiç denk çünkü masada şampiyonlar.
yetmiş lira. yetmiş lira mı? Ne sandın? İstanbul burası. Buyur. Eyvallah.
Ya Seyfi abi İstanbul'a boşuna koca şehir demiyorlar. Bir saat gidiyor.
Yeğenim otogardan burası on dakika. Taksici senin İstanbul'a yeni geldiğini anlamış. Güzel bir hoş geldin kazığı yemişsin.
Hayırlı günler.
Eyvallah.
Hatırladın mı beni?
Yo.
Dün şu adrese gitmek için senin taksiye binmiştim.
Hatırlayamadım.
Aynı yerden on liraya geldim.
Ben seni hatırlayamadım kardeşim. Sabah sabah seninle mi uğraşacağım? Neymiş derdi bunun? Ne bileyim ya.
Bir derdim yok kardeş. Bu arkadaş benden altmış lira fazla para aldı.
Vermiyorum lan. Git başımızı belaya sokma bizi.
Yani sizin gibi
Hazırsanız başlıyoruz, yıldız gibiyiz hep parlıyoruz. Ateş olsanız zaten biz arlıyoruz. O yangını uzaktan izliyoruz. Tamam anladık sen de şahpiyon. Oyna kral vezir ol şampiyon. Her hamle kafada uyacağım plana. Burada kaybeden bile şampiyon.
Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.